Yok Artık kanalından herkese merhaba dostlar. Şeyma Subaşı evlenmeden hamile çıktı ve sosyal medyada olay oldu. Videoya geçmeden önce her türlü gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlar. Bir zamanlar Acun Ilıcalı ile yaşadığı aşkla tanınan ve Acun Ilıcalı ile çocuk sahibi olan bu ismin ayrıldıktan sonra yabancı sevgilileri olmaya başladı. En sonundan milyarder sevgiliyi bulan Şeyma Subaşı, evlenmeden çocuk yapmam ifadelerini ne kadar kullansa da sosyal medyada çıkan hamile haberlerini doğruladı. Ünlü isim, geçtiğimiz aylarda ise hakkında çıkan hamile olduğu yönündeki haberlere, kesinlikle hamile değilim, evlenmeden olmaz zaten, sözleriyle yanıt vermişti. Bu ifadeleri kullanan Şeyma Subaşı Instagram'da yaptığı paylaşımda hamile olduğunu doğruladı. Yaptığı açıklama şu şekilde. Duyduğunuz dedikodular doğru, hamileyim, diyen Şeyma Subaşı, son zamanlarda hamile olduğuma dair çıkan söylentileri memnuniyetle doğrulamayı ve hamile olduğumu bilmenizi isterim. Dürüst olmak gerekirse evlenmek için acele etmemizin nedeni de buydu. Acele etmek için bir sebep olmadığına karar verdik. Birbirimize sevgi ve saygı duyuyoruz, şimdilik kutlamaları erteleyip hamileliğin keyfini çıkarmaya odaklanmaya karar verdik. Bütün iyi dilekleriniz ve desteğiniz için teşekkürler. Gelecek için heyecanlıyım, ifadelerini kullandı. Evet dostlar, bu tarz haberlere ilgi göstermeseniz bu haberlerle karşılaşmazsınız diyelim sizlere. İlgi neredeyse oraya yöneliyor. Belki böyle isimleri görmek bile istemiyorsunuz ama hepsi sizin elinizde. Biz her türlü gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, bir sonraki videoda görüşmek üzere.